Şu dereler şu düzler aman aman aman, kemküm dökülen sözler bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Yine mi sürmelendi aman aman aman, ocak söndüren gözler bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Tokat'tan aldım bakır aman aman aman, Fatmam gözlerin çakır bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. O çakır gözlerine aman aman aman, kurban olsun bu fakir bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Şu derenin bükleri aman aman aman, ötüşür keklikleri bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Hiç aklımdan çıkmıyor aman aman aman, yarimin dedikleri bom bili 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 bom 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 bili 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 bom. Bom bili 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 bom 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 bili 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 bom.